Ve kuraklık yurt genelinde alarm veriyor değerli seyirciler tam bu noktada. Ve İSKİ verilerine göre İstanbul'un on bir barajındaki su miktarı azaldı. Yetkililerden tasarruf çağrısı var.
İstanbul'un suyu tükeniyor. İSKİ verilerine göre on bir barajda su seviyeleri alarm veriyor. Yetkililer tarafından yapılan açıklamada yaz dönemi neredeyse hiç yağış almadık. Günlük su tüketimi geçen yılın üzerinde. Lütfen suyumuzu dikkatli kullanalım. Su varsa hayat var ifadesine yer verildi. Bilgilendirme görsellerinde evlerde harcanan suyun yüzde yetmişinin banyo ve tuvaletlerde tüketildiği hatırlatıldı. Küçük önlemlerle büyük tasarruf sağlanabileceği vurgulandı. Damlatan muslukları tamir ettirin. Banyoda geçirilen süreyi kısaltın. Duş sırasında suyu açık bırakmayın. Kişisel temizlik sırasında musluğu kapalı tutun açıklamasında bulunuldu. Benzer problem Kahramanmaraş'ta da kendini gösterdi.
Aslında su potansiyeli en yüksek illerden bir tanesi. Ama yaşadığımız son yıllardaki bu kuraklık Maraş'taki bazı barajlarımızı da ciddi anlamda olumsuz etkiledi.
Bölgenin içme suyunu karşılayan üç barajda doluluk oranı düştü.
Ayvalı Barajı'ndan içme suyu temini elde ediyorduk. Ayvalı Barajı ciddi e, seviyeye düştüğü için yaklaşık doluluk oranını yüzde bir civarında tanımlayabiliriz.
Kente içme suyu sağlayan barajlardaki doluluk Kartalkaya'da yüzde otuz bire, Menzelet'te yüzde otuz sekize, Ayvalı'da yüzde bire geriledi. Isparta'nın Eğirdir ilçesindeki Kovada Gölü'nde yaşanan kuraklık da havzadaki canlı yaşamını tehdit ediyor.
Eğer Kovada Gölü de e, yarın suyunun tamamını kaybeder ve kuruyan bir alan haline gelirse, maalesef üzülerek söylüyorum ki hem su için hem çevresindeki o ekosistem için çok büyük kayıplara sahne olacaktır diye düşünüyorum.
Suyun kaybı sadece gölü değil, çevresindeki tüm ekosistemi de yok olma tehlikesiyle karşı karşıya bırakıyor. Kırklareli'nde ise Taşlık Göleti kuraklık nedeniyle susuz kaldı. Vize ilçesinde merada otlayan hayvanların sulanması için kullanılan göletin su seviyesi yaz başından itibaren aşırı sıcak nedeniyle düşmeye başladı. Bölgenin yağış almaması ve aşırı sıcak nedeniyle gölet kurudu. Zeminde çatlaklar oluştu.